İş yapım yöntemlerinin olması lazım bunları konuşabilmek için arkadaşlar. Bu yapım yöntemleriyle ilgili çok kavga ettik taşeronlarla. Şimdi yurt dışında bu sistem oturmuş işte. Job safety analysis, risk assessment, method statement, bunları bir Avrupalıyla, Almanla çalıştığınızda bunları biliyor ama Türkiye'deki bir taşerona method statement ya da Türkçesi yapım yöntemi dediğiniz zaman karşılığı yok. İşini nasıl yapacaksın? Bunu kademe kademe bana aktar dediğinde böyle bir sayfaya bir yazı halinde önünüze gelme ihtimali çok yüksek. Çok temel düzeyde. Bizim arkadaşlar iş yaparken taşeronlarımızı da geliştiriyor olmamız lazım. Yani onlara öncü oluyor olmamız lazım. Yapım yöntemini biz yıllardır taşeronlarımıza anlatmaya çalışıyoruz. Nasıl yazılması gerektiğini aktarmaya çalışıyoruz. Bunlarla da maalesef uğraşacağız arkadaşlar. Yapım yöntemi olmadan çünkü masada riskleri konuşamazsınız. Önünüze bir iş planlaması gelmesi gerekiyor.